Pratik Çözümler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere arabuluculuktaki bir dosyanızı nasıl E-Devlet üzerinden görebileceğinizi göstereceğim. Bunun için vatandaş portalı kullanacağız. Herhangi bir tarayıcıyı açabilirsiniz. Chrome olur, Opera var, Yandex, Edge ve benzeri herhangi bir uygulama açabilirsiniz. Ben Edge açıyorum. Bunun aynısını telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Herhangi bir tarayıcıya geliyoruz. E-Devlet yazıyoruz. En üstte çıktı. E-Devlet şifremizde giriş yapacağız. Burada giriş yap var. Tıkladık. TC kimlik numaramızı ve şifremizi giriyoruz. Eğer şifrenizi almadıysanız yeni şifre almak için PTT'ye gidebilirsiniz. Ya da şifrenizi unuttuysanız şifrenizi unutmanız halinde şifremi unuttum deyip yeniden şifre oluşturabiliyorsunuz. Burada da kimlik bilgilerinizi ve bir yakınınızın kimlik bilgilerini istiyor. O şekilde yenileyebilirsiniz. Hemen giriş yapalım. Şu an E-Devletimize giriş yaptık. Burada arama yeri var. Buraya vatandaş portal yazıyoruz. En üstte çıkıyor, görüyorsunuz. Adalet Bakanlığı UYAP Vatandaş Portal. Tıkladık. Uygulamaya git diyor. Uygulamaya gidiyoruz. Vatandaş portalımız açıldı. Burada sorgulama işlemleri var. Ona tıklıyoruz. Burada dosya sorgulama diyoruz. Yargı türünü seçiyoruz. Arabuluculuğu tıklıyoruz. Mahkemeye tıklamadan dosya sorgula diyoruz. Tüm arabuluculuk dosyalarınız burada gözüküyor. Taraf rolü, sizin dosyadaki tarafınız nedir? O isimlendiriliyor. Mahkeme adı, hangi mahkemede dosyanız onu görebiliyorsunuz. Esas numarası, dosya numaranız, dosyanın türü, dosyanın açılış tarihi, dosyanın durumu, dosya açık mı kapalı mı, hangi tarihte kapandı, dosya görüntüle, dosya görüntüle kısmından dosyanın içindeki tüm detaylara ulaşabiliyorsunuz. Dosyadaki tüm bilgilere, bilirkişi raporları, reddiyatlar, duruşma tarihleri, duruşma zaptları, her şeyi görebiliyorsunuz. Evrak göndermek isterseniz de yine buradan işlem yapabilirsiniz. Arabuluculuk bu şekildeydi. Sağlıcakla, hoşça kalın.